Şu açıdan da sadece hafifçe kafası görünüyor. Belki şimdi oradan smoke'un içine çıkmaya karar verir. Girişir lan. Karar vermedi ama illa ki şuradan şöyle gidecek. Şu tepenin üstündekinde böyle bir şuradaydı o adam. Nereden ateş etmeye başladı şimdi? Tıp çıp diye buradan böyle miniliyor. Bu da bana el olmaz. Tahacım öldün. 21 saniye son. Enerji içeceğimizi içelim. Yağmur başladı. Aa, adam orada. Ama böyle eğilince sürüne sürüne oraya kadar gitti, gördün mü? Ama eğilince pozisyon alamıyorum. Şimdi hareket etmeye başlayacak, hareket ettiğinde. Bütün yolu sürüneceksin mi? Al bana vurduk. Bütün yolu sürünmeye karar vermişti galiba ya. Nedense. Arabam neredesin? Lütfen arabama ateş etmez misin? Burada adam olduğuna emin edebilirim ya. Buradan o mini ile ateş eden birisi vardı. Nerede göremiyorum şu an. Kaçtı be. Keşke oturup sıksaydım. Sivaslı Duvoz'u vurdular. Şurada birisi. Smoklar mumoklar görüyorsun. Şuradan görülüyor muyum? Uy, vurdu beni biliyor musun? Keskin nişancı gibi bir şeyle. Şimdi o arkadaş orada smoklarını... Oo, şurada bir tane şey var. Onu biraz bunalttım ama şuradaki arkadaş da bende. Bak arabamı ateş ediyor. Hadi arabamı patlattım. Bu senin eline ne geçirecek ki? Patlattın, aferin. Aha. Ya bir tane denk getiremedim, çok komik. Şu arabayı alıp acilen buradan. Düşünsene benzin yokmuş, alıyormuşum. Acilen buradan iyi horlamam lazım. Kankam dur sakin. Herkes bende maşallah. Alan ölür ve Semih'in toplam 15 M4 mermisi kalır aşkım. Ama iki kişiyiz. Biri şu tepede mi? Nerede?
Ayık ol.
Nerede olduğunu ayıkayım da adamın. Uzi ile oynayacağız. Biri oradan ateş ediyordu, biri oradan ateş ediyordu. Aha orada. 15 mermi çalışır mı sence?
Hadi inşallah.
3 mermi kalmış M4'te.
Şeyi değiştirmem lazım. Açıyı değiştirmem lazım. Bırakalım o smoke atsın. Tamam kardeşim. Tepeden geliyorsun. Kadarını anladım.
Hadi win.
Umarım şöyle aşağıdan gelmeye karar vermez. Şuradan şöyle falan. Bizi patates eder çünkü. Ama baba oradan sürünüyor. Oradan sürünerek gelmeye çalışıyor. İki gözümün çiçeği ya. M4'ümün nasıl mermisi biter bu 140 mermi olayına bir revizyon getirmemiz lazım ya. Gerçekten. Şuna bak. 3'e 0. 1, 2, 3. Bitti. Tık tık tık. Oo, adama baksana M4'ün ne doldurmuş, 95 tane varmış da. Kaç puan aldık?
Kaç?
9. Artı 9.
Saygılar.
Saygılar efendim tabii ki.